Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine yepyeni bir videoda beraberiz. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dileyerek videoma başlamak istiyorum. Bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatacağım. Farklı bir model ve farklı bir teknikle yapılan bu modelden bahsedeceğim. Bu modelden bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Yelek yapabilirsiniz. Bu şekilde ters yüzü bu şekilde arkadaşlar. Düz yüzü bu şekilde. Aslında modelim çok güzel ama akşam çektiğim için herhalde çok modelimin nasıl olduğu belli olmuyor. Şu sarı ipten bir deneyeceğim. Kameramda nasıl görünecek? Buyurun modelin yapımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Zincirimi çekeyim. Bundan biraz daha kalın bir ipe deneyeceğim. Bunda nasıl duracak? Bir miktar zincir çekiyorum sizlere gösterebilmek için. Hemen bu şekilde alt kısmını zincir üzerine de gidebilirsiniz. Ben bu şekilde bir trabzan yaptım. Şimdi sık iğnenin üzerine deneyeceğim. Nasıl olacak birlikte göreceğiz. Evet, burada sık iğne gideceğim arkadaşlar. Bir tane atladım. İkinci zincirin içine sık iğne yaptım. Ve tekrar sık iğne yapıyorum. Bir sıra sık iğne yaparak her zincirin içine şu kısma kadar geliyoruz. Evet, bu şekilde sık iğne yaptım hanımlar. Burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hiç bu tarafa dönmüyoruz. Tekrar şu kısma batmıyoruz. Diğer ikinci sık iğnenin içine batıyoruz ve bu şekilde örüyoruz. Tekrar aynı şekilde. Şimdi ise şu kısma batıyoruz. Yani geri çevirmeden bu şekilde geriye geliyoruz. Tekrar aynı şekilde ve yine her bir sık iğnenin içine batım yaparak geriye doğru geliyoruz.
Yine batım yapıyorum. Buraları biraz serbest bırakıyoruz. Gevşek örüyoruz. Yine aynı şekilde bir örüm daha yaptım. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen şu kısma batıyorum. Buradan ipimi çekiyorum. Ve buradan ikisini bir, ikisini bir örüyorum. Tekrar aynı şekilde bu kısma batıyorum. İkisini bir, ikisini bir örüyorum. Tığımın başına ipimi aldım. İpimi buradan çektim ve ikisini bir, tığımı bir değiştirmek istiyorum hanımlar. Tığım takılıyor. Yine diğer tığımı aldım. Evet, buradan çekiyoruz. İkisini bir, ikisini bir örüyoruz. Birinci sıramız bu şekilde. Şu kısma kadar gelelim. Evet, en sonuna da battım burada arkadaşlar. Şimdi bu şekilde olabiliyor. Üst kısmı gittiğimiz zaman modelimiz topluyor. Burada çok bir zincir çekmiyoruz. Bir ya da iki tane zincir çekmemiz yeterli burada. Şimdi bir tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Ve şu kısma değil, ilk başta bu kısma batmıyoruz. Şu kısımdan hemen şu görmüş olduğunuz burada bu şekilde ilmekler çıkıyor. Şöyle. Hemen buradan tığımın başına ipimi aldım. Bu ilmekten bir tane ikili trabzan. Bu kısımda bir tane ilmek kalmıştı. Tığımın başına ipimi doladım. Hemen bu kısımdaki ilmeğimi hepsini birlikte çektim. Yine tığımın başına ipimi aldım. Burada bir tane ilmek var. Bu kalıyor ve ikinci ilmeğimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum ve tığımın başına ipimi alıp arka kısımda kalan ilmeğimi alıp hepsini birlikte çekiyorum. Yine aynı şekilde bir tane ilmeğimi atlıyorum. İkinciyi ikili trabzan ve geride kalanı tekrar bu şekilde ördük. Yine aynı şekilde İkili trabzan, geride kalan ilmeğimi bu şekilde alıp hepsini birlikte topluyorum. Yine ikili trabzan, aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde alıyorum ve hepsini birlikte topluyorum. Bir tanesini bırakıyorum, diğerini alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Geriye dönüyorum. Buradaki ilmeğimi alıp hepsini topluyorum. Yine aynı şekilde ve buradan geriden aldım. Yine buradaki ilmeğimi alıyorum. Yani ters taraftan hiç örmüyoruz arkadaşlar bu modeli. Tersinden örmüyoruz. Yine buradakini alıyorum ve hepsini birlikte bu şekilde aldım. Gördüğünüz üzere toplandı modelimiz. Yine aynı şekilde birini bıraktım ve buradan alıyorum. Yine bu kısımdan alıyorum. Bir tanesini bıraktım. İki de topladım ve gerideki ilmeğimi bu şekilde aldım. Bu kenar kısmına sadece bir tane trabzan yapıyoruz. Şu şekilde sadece bir tane trabzan yapıp bırakıyoruz. Bu şekilde bir trabzan yaptık. Buraya tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. üç tane zincir çekip yine tığımın başına ipimi aldım. Burada şu kısma batmıyorum. Hemen diğer kısma batıyorum. Burada ikili trabzan yapıyorum. Modelin tekrarına geçiyoruz. Yine aynı şekilde ikili trabzan. Yani geri dönüp geriye gitme yok arkadaşlar. Yine aynı bütün batacağımız trabzanlarımız belli zaten. Buraya batıyorum. iki de çekiyorum. Yine diğerine atladım.
Ve tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısımlarını serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Hep modelin düz tarafından geliyoruz. Şu kısma kadar gelelim. Bu kenara geldiğimiz zaman kenarda zincir tepesine de batıyoruz arkadaşlar. Şuradan zincirin iç kısmına da batabilirsiniz. Evet. Yine şu şekilde araladım ve buraya bir tane veya iki tane zincir çekip tekrar modelimin tekrarını yapacağım. Şimdi şuradan iki ilmek ayırdım. Şu kısma batımımı yaptım ve buradan geriden bir tane ilmeğimi topladım. Yine aynı şekilde bir tane atladım. Diğerini bu şekilde aldım. Bir tane atladım ve diğerini alıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Modelin tamamı hemen hemen bu hanımlar. <clears throat> Battaniye yapmak isterseniz kalın bir ip edinirsiniz. Yelek için ince bir ip kullanabilirsiniz. Model iki katlı olduğu için battaniyeye daha güzel gidecektir. Şimdi buradan yine şu şekilde alıyorum. Kenar kısmını tekrar buradan topladım. Burada ise yine aynı şekilde bir tane ikili trabzan yaptım, bıraktım. Modelin tamamı bu hanımlar. Şu şekilde yine göstereyim. İnce ipte bu şekilde durdu. Arka kısmı bu şekilde. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse siz de videomu izleyerek modeli yapabilirsiniz.
Bu bölüme kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.